Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, yarın son teklif gelecek ve bu tekliften sonra biliyorsunuz grev durumu var ve Yüksek Hakem Kurulu'na toplu seçimlerin gitmesi de söz konusu. Yine bu önemli bilgileri sizinle paylaşacağım ki en azından olaya vakıf olun bir gün öncesinden. Yarın ve sonrasında neler yaşayabiliriz? Bu konuda birazcık bilgi iyi olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar son dönem içerisinde e, bildiğiniz üzere işte eylem vesaire, bugün de AK Parti il başkanlıklarının önünde toplandılar. Şimdi öncelikle işçi öldü ve ondan sonra ayağa kalkmaları hiç hoş bir şey değildi. Sizler de farkındasınız. Zaten süreci buraya kadar getirmeleri de bir hataydı. Erkenden hamle yapacaklardı. Hani emekçiler şunu unutmasın. <clears throat> Ramazan Ağar'ın daha ilk teklif gelmeden, daha masaya oturulmadan Temmuz'u işaret etmesi bir anlam taşıyor değil mi sizler için? Ondan sonrasında işte tekrardan bu konulara girmek istemiyorum. Biliyorsunuz tükürdüklerini yaladılar vesaire. Geldi artık her şey bitti. Aradan 6 ay geçmiş, 7. aya girdik. E, pankartlarla, yürüyüşlerle bu olmuyor. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi burada asıl emekçilerin, onurlu emekçilerin yüreğinden öperim. Burada Sarıağalara aslında iyi bir ders verdiler. Çünkü emekçi kesimi bilinçlendi ve Sarıağalar üzerinde baskılarını arttırdılar. Bundan kaynaklı olarak da bir panik içerisinde artık meydanlarda olmaya başladılar ve sesleri çıkmaya başladı ki bugün ortada hiç gözükmeyen Mahmut Arslan da bir anda ortaya çıktı. Bir anda hak savunur hale geldi. İşçi ölmüş bitmiş. Yani bu saatten sonra takla atsanız ne yazar yani? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle bir riskle karşı karşıyayız. O da nedir? Toplu seçimlerin yüksek hakeme gitmesi. Bu nasıl olur? Şimdi kamu çerçeve protokolünde yarın son teklif gelecek ki ondan sonraki günlerde de bu bir anda imzalanacak. Size bahsetmiştim.
Sarı Ağalar da burada işte diyecekler ki işte yüksek hakeme yoksa giderdi. O yüzden mecbur imzalamak zorunda kaldık gibi. İşte birkaç puan da Sayın Cumhurbaşkanı eklerdi. Böyle bir toparlarlardı. Yine tabii ki emeğin hakkını vermeyerek bu şekilde bir imza atacaklarını düşünüyoruz. <clears throat> Şimdi hadi olası grev nasıl olacak? Hani diyorlar ya grev karar alacağız. Şimdi eğer hükümet kanadı bir grev yasağı koymazsa, grev süreci başlayabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki hükümet kanadı grev yasağı aldı. İşte bazı olumsuz durumları öne sürerek. Bu durumda bu grev yasağı kalkana kadar zaten grev yapılamaz. Bu yasak bittikten sonra ondan sonra tekrar grev yapmak adına süreci yeniden başlatabiliyor sendikalar. Diğer bir hususta asıl önemli olan bu. Şimdi grev kararını aldılar ve uygulama için adımı attılar diyelim sendikalar. Uygulama için adımı attılar. Adımı attıkları gün Sayın Cumhurbaşkanı grevi erteleyebilir 60 gün. Fakat size az önce bahsetmiş olduğum gibi bu süreç o şekilde işlemeyecek. Hani grev yasağı olduğu zaman hani sen bir grev kararı almamışsın. Fakat bir grev yasağı çıkmış ortaya. O grev yasağından sonra tekrar greve müracaat edebiliyorsun sendika olarak. Yani o süreç bittikten sonra. Grev yasağı kalktıktan sonra. Fakat grev kararı alındıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı bunu ertelediği zaman 60 gün sen o 60 gün sonra Yüksek Hakem Kurulu'na otomatikmen gidiyorsun. Aradaki farkı anladınız değil mi? Sayın Cumhurbaşkanı erteledi. İşte o 60 gün içerisinde tekrardan aranızda görüşüp konuşacaksınız deniyor. 60 gün sonunda da eğer yine uzlaşı olmasa direktmen yüksek hakeme gidiyor. Direktmen yüksek hakeme gidiyor. Şimdi burada yüksek hakeme <clears throat> gittiği zaman bunu da birçoğunuz merak ediyordur. Bakın dikkatlice dinleyin beni değerli emekçi kardeşlerim. Şimdi Yüksek Hakem Kurulu kimlerden oluşuyor? Burada takdiri size bırakacağım. Şimdi Yargıtay'ın yani Yargıtay Başkanlığı'nın iş davalarına bakan daire başkanlığı, yani Yargıtay'dan, hukuktan başkanlığı yapacak bir kişi. Bu bir. Yüksek Hakem Kurulu. Yargıtay'dan bir hukukçu.
<clears throat> Ondan sonra bakanlar kurulunca ekonomi ve işletme hususlarında bilgili iki kişi, tecrübeli ve bilgili iki kişi. Bakanlar Kurulu'nun hani ekonomi, işletme vesaire alakalı konularda bilir kişi gibi diyelim, tecrübeli iki kişi. Bakanlar kurulunca bak iki kişi geldi. <clears throat> Ondan sonra Çalışma Bakanlığı'nın Genel Müdürü. Etti sana 3. Bak. Bir de Çalışma Bakanlığı'ndan geldi. Etti 3. Devlet Planlama Teşkilatı dairesinden daire başkanı olarak bir kişi de oradan geliyor. Kaç etti? 4 mü etti? Evet, 4 etti. İşçi işveren tarafından iki kişi etti mi sana 5? İki de işveren etti sana 7. Ve Çalışma Bakanlığı'ndan Genel Müdür 1 dedik. Devlet Planlamadan bir kişi 2 dedik. Bakanlar Kurulu'ndan iki kişi geldi. 4 dedik. Yargıtay Başkanı olarak Yargıtay'dan biri geldi 5. İki tane işveren 7. İki tane de işçi kanadı 9. Evet. İşte Yüksek Hakem Kurulu bundan oluşuyor. Bir hukukçu başkanlık yapıyor Yargıtay'dan. Ondan sonra işte Çalışma Bakanlığı'ndan genel müdürü, yine Bakanlar Kurulu'yla iki kişi, e, dediğim gibi Devlet Planlama Teşkilatı'ndan vesaire. Yani bu 9 kişinin içerisinden hadi başkanı bir tarafa bırakalım. İki tane sadece işçiyi temsilen var. Burada karar verilirken senin sadece iki kişin var. 9 kişinin içerisinde. Yani gerisi hemen hemen hükümet gibi düşün. Hani başkanı bir tarafa bırakırsak. Çünkü devletin mekanizmasından geliyor diğer üyeler. E, işveren de TÜİK, hükümet adına orada. <clears throat> Dolayısıyla burada da ne oldu?
Yüksek Hakem Kurulu'nda istedikleri rakama vaatlarlar. Hani bu vaatlandığı zaman da hiçbir şekilde itiraz edemiyorsun. Artık o son nokta. Artık bağlayıcılığı var ve dolayısıyla <coughs> oradan çıkacak olan karar vaatlanmış olan toplu sözleşmeleri direktmen yürürlüğe girecek. Şimdi iş bu noktaya geldi. Biz ne dedik? Dedik ki ya sen bir grev kararını al, uygulamaya geçir. Bak uygulamaya geçir. Sayın Cumhurbaşkanı ertelese işçi ona göre düşünür. Ama sizler yarınki tekliften sonra eğer makul bulmazsanız tırnak içerisinde ondan sonraki toplantıda da zaten imza toplantısı olur. Hadi orada da makul olmadı diyelim. Ne oldu? Grev de ertelendi. Direkt yüksek hakeme gitti. Grev kararından sonra ama bakın. O mecburen o grev kararını alacaklar ama arkadaşlar. Yani onu uygulamaya sokmak ayrı bir şeydir. Yani mecburen o grev için müracaat edecekler. Çünkü müracaat etmezlerse yetkileri düşüyor. <clears throat> Yani 7. aya girdik. En baştan beri süreç böyle geldi, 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 geldi. Emekçi perişan oldu, oldu. Şimdi bu noktadan sonra da kalkıp dün, bugün, 3-5 gündür daha doğrusu ayağa kalkmanın ne anlamı kaldı ki yani? Ne anlamı kaldı? Ben demiştim. Ben demiştim demeyeyim de. Benim fikrim şöyleydi. Siz bunu Mart'ın sonunda ayağa kalkacaktınız abicim. Mart ayının sonunda. Eğer siz bu Mart ayının sonunda ayağa kalkmayıp da 6 ay geçtikten sonra kalkıp ufak çaplı böyle mitingler, eylem gibi şeylere girdiğiniz zaman kaç kere de tabiri caizse sizi adam yerine koymamış TÜİS tarafı. Teklif gelmezse masada olmayız demişsiniz. Yine gitmişsiniz. Daha sonra ayaklarına gitmişsiniz. Bu duruma getirdiniz. El birliğiyle Allah razı olsun hepinizden. Yani el birliğiyle, yani bu kadar beceriksiz, bu kadar duyarsız süreci ta buraya kadar getirmek de bir başarıdır yani. Şimdi ne yapacaksınız? Aha da burada.
Yüksek hakeme gittiği zaman da bir anlamı kalmayacak. Şimdi bu sistemde grev yapamıyorsun. Sen karar al da yapama. Bak grev yapamıyorsun. Erteliyor. Bak hani grev kararı aldıktan sonra, müracaatından sonra grev ertelenirse o grev süreci devam ediyor. Bakın bu çok önemli bir durum. Zaten erteleme bittiği gün otomatikmen yüksek hakeme gidiyor. Yani senin yeniden grev talebin olmuyor. Grev yapma şansın kalmıyor. Sadece grev yasaklanırsa, yani grev kararı alınmadan grev yasaklanırsa o yasak bittikten sonra grev için tekrardan müracaat edebiliyorsun. Bütün yollar kapanmış. Bütün yollar kapanmış. Siz Mart ayının sonunda başlasaydınız ya Sayın Hükümet bir ay oldu diyeceğinize Ramazan Ağar kalktı, daha toplantı olmamış, Temmuz'u işaret etti. Neyse işte bugün de Hak İş Başkanı kalkmış, kiralar bu kadar olmuş, uçmuş, bilmem şudur budur. Ya ne dedin sen şimdiye kadar? Son dakika rüzgar yapacaksınız. Son dakika rüzgar yapacaksınız. Yani emekçiler de bunu yedi yani. <clears throat> Değerli arkadaşlar, yarın şu son bir teklifi bir görelim bakalım. Bir şeyler daha netleşir. Görünen o ki yıldırma operasyonu başarıyla gerçekleştirildi. Hepiniz yıldınız neredeyse. Biz yılmadık yani. Ama bakıyorum artık bir an önce imzalansın, ne alacaksak alalım. Yani o duruma getirildi. Bizim en korktuğumuz şey. Emekçi adına emekçinin yılması artık imzalayın bir an önce demesi kadar kötü bir durum yoktur. Bir kabulleniş oldu. Maalesef öyle oluyor yani. İşte bir an önce imzalanın. Zaten merak etmeyin arkadaşlar. Yarın son teklif gelir. Ondan sonraki günlerde de pat diye o masada imzalanır. Adı da şu olacak. Ben bundan bir hafta 10 gün önce söylemiştim. Ne demiştim? YK'ya giderse daha perişan olacaksınız, uzanacak, uzayacak durum vesaire diyecekler ve imza atacaklar. Olay burada kapanmış olacak. Yarın ola, hayrola. Yüksek hakemle alakalı da diyeceğimi dedim. Birazcık dağınık oldu o kısım ama ben de bayağı bir rüzgar yedim. Bahçeden geldim. Notlarımı da birazcık küçük almışım. Neyse. Huzur Sağlık Sendikası olarak yanınızdayız arkadaşlar. Yüksek hakeme gittiği zaman neler olacağını artık kararını siz verin. 9 üye, biri başkan, diğer 8 üye, sadece ikisi işçi. Herhalde bu yeterli sizler için.